Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Arkadaşlar ben Clash Royale'de baya bir ilerlemiştim. Tabletime baya bir şeyler sildim. Bunu Clash Royale'de sildim. O yüzden birinci arenadan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte arkadaşlar kuzenim. Arkadaşlar kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kuzenimin kanalının adı da Atakan Gamer. Arkadaşlar hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden döndüm. Şimdi bir savaş atalım. Oh. Evet arkadaşlar. Adamda cadı var. Bizde yavru ejderha var. Arkadaşlar şuraya bir tane alev topu çok güzel gider. Oo arkadaşlar tam da zamanında attım. Buradan bombacı. Buradan yavru ejderha. Arkadaşlar son atış çok kötü oldu ya. Evet, bu maçı alacağız. Adamdan daha çok can götürdük resmen. Aa, arkadaşlar ben bittim. Arkadaşlar kale gitti. Az kaldı gitmesine. Adamın cadısı bozuyor bizi.
Şuraya yakında bir dev atalım. Görsel taş. Tam buradan da bir tane şey. Olmadı. Buradan da bir tane alev topu. Çok güzel. Arkadaşlar yenildik. <laughs> Arkadaşlar öldük ya. Yenildik adama. Ve yenildik. Of. Arkadaşlar bir maç daha atalım, videoyu sonlandıralım. Bir maç daha atalım. Video sonlansın artık. Adam çok çabuk uçuyor. Şimdi oraya bir tane alev topu atacağım. Ölecek. Neyse oraya alev topu atmayayım da dev atayım. Hadi, hadi. Ah gelmedi. İki kez vursan yeter bana, tamam. Şimdi bunlar. Arkadaşlar bu maçı alacağız bence. Bana öyle geliyor ve aldık. Şuradan da bombacı atsak. Evet arkadaşlar. Adamın bir kalesini aldık.
Adamı şimdi ikinci kaleye alalım. Tamam, bir de oklar. Bir tane de bombacı. Bir tane bundan. Bir tane de yavru ejderha atalım. Bir tane de şövalye atalım. Tamam, adamın işi bitti. 3 taç çekecek miyiz? Bence çekemeyeceğiz. Bence 3 taç çekemeyeceğiz arkadaşlar. 3 taş çeker miyiz? Çekemeyiz. Çekersek helal olsun bize. Vallahi çektik. Arkadaşlar 3 taş çektik. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.